Şimdi teşbihte hata olmasın, örnek verelim. Diyelim ki memleketin senin gibi fani bir şahsiyet olmasına rağmen memleketin devlet başkanı seni de berberler odasını temsilen çağırsa, işte hocamızı da tabipler odasını temsilen çağırsa, diyelim ki başka bir abiyi de mimarlar odasını temsilen çağırsa, 100 kişilik özel bir yemek organizasyonuyla böyle bir yemekte buluşsa onlarla. Sonra sen de gidiyorsun, herkes intizamlı bir şekilde geliyor, bu davete icabet ediyor. Sofralar kurulmuş. Yemek yemek için herkes ev sahibinin nezaketen buyurun demesini bekler, değil mi? Şimdi orada birisi gelse oturur oturmaz daha herkes böyle edeple, hürmetle oturuyorken, hiçbir nimete elini uzatmıyorken, ev sahibi daha hiçbir şey demeden paldır küldür yemek yemeye dalsa, oradaki bütün insanlar ya ne kaba adam ya, ne nezaketsiz, ne görgüsüz adam, ne medeniyet görmemiş adam diye herkesin ona böyle bir nefretle bakmasına sebep olur herhalde. Şimdi düşünün ki Cenab-ı Hak yeryüzü sofrasına nimetlerini dizmiş. Ramazan-ı Şerif'te de henüz buyurun demeden bazı insanların paldır küldür yemek yemeye dalması, işte aynen onun gibi ondan çok çok daha öte büyük bir seviyesizlik, büyük bir hürmetsizlik ve çok büyük bir saygısızlıktır. O ev sahibinin nefretini celbettiği gibi diğer bütün insanların da nefretini celbetmeye layıktır.